Merhaba sevgili Atasever Hayat ve Eğitim kanalı izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. 4 günlük sokağa çıkma yasağı geldi. Videoya geçmeden bizlere destek vererek abone olalım, teşekkürler. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında kabine toplantısı yapıldı. Yapılan kabine toplantısı sonrasında önemli açıklamalarda bulunan Erdoğan, sokağa çıkma kısıtlamasının bu hafta 19 Mayıs'ta da uygulanacağını belirtti. Türkiye'nin normalleşme adımlarını attığını ancak bu normalleşme adımlarının 10 Mart tarihi öncesi gibi algılanmaması gerektiğinin altını çizdi. Bugün düzenlenen kabine toplantısı sonrasında önemli açıklamalarda bulunan Erdoğan, sokağa çıkma yasağına ilişkin kritik bilgiler paylaştı. Geçtiğimiz haftalarda 23 Nisan tatiliyle birleştirilen sokağa çıkma kısıtlamasının önümüzdeki hafta 19 Mayıs'ta da birleştirileceğini ifade etti. Yasak 16 Mayıs gece 12'de uygulanmaya başlayacak ve 19 Mayıs gece 12'de sona erecek. Kabine video konferans aracılığıyla toplantı. Bugün 15. 15'te başlayan toplantı, 7. defa video konferans aracılığıyla düzenlendi. Bugün normalleşmenin ilk adımının atılmasının ardından, düzenlenen toplantıda koronavirüs sebebiyle yeni alınacak tedbirler masaya yatırıldı. 16 ila 17, 18 ila 19 Mayıs sokağa çıkma yasağı. Düzenlenen kabine toplantısı sonrasında sokağa çıkma yasağının ilan edileceğini duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, 16. 17. 18 ve 19 Mayıs sokağa çıkmanın uygulanacağını ifade etti. 4 günlük kısıtlamanın ayrıntılarını paylaşan Erdoğan, 9 il için daha giriş çıkış sınırlandırmasının sona erdirileceğini kararlaştırdıklarını ifade etti. Şehir giriş çıkışlarının kaldırıldığı 9 il şu şekilde ifade edildi. Adana, Mardin, Tekirdağ, Diyarbakır, Ordu, Denizli, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Trabzon. Sosyal koruma KALKANINI daha da güçlendireceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında, sosyal koruma kalkanının daha da güçlendirileceğini ifade ederek, normale dönüş adımlarının 10 Mart tarihi öncesine dönüş olarak algılanmaması gerektiğini vurguladı. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.